Bugün e, testere gizemiyle Mehmet, biliyorsunuz ki testere ve Vilar e, beraber çalışıyor. Yani testere Vilar'ın arkadaşı. Vilar da testerenin. Yüzden ikisi bizi öldürmek istiyor. Biliyorsunuz ki bizim şehrimizde bir bina vardı. Onu size söylemedik. Bakın işte kanıt. Az önce yağmur yağmıyor muydu? İki dakika içinde durdu. Bu ne biçim ya? Az önce arkadaşlar yemin ediyorum. Bakın oradaki de normal bir tane tek at vardı. Sonra bir an baktım ki tam önüme şimşek çarptı. Dedim ben bunu neden video çekmeyeyim? Bakın. Çok kötü sesler geliyor. Enderman. Kent Enderman. Orada su mu vardı? Enderman çünkü zarar gördü. Nasıl? Ne oluyor oğlum? Bir dakika, bir dakika, tablet çok kötü kasıyor. Çok... Hayır hayır hayır. Oh, hayır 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 hayır. Hayır. Çok kötü, hayır hayır. Çok hasar veriyor. Hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Oha abi. Ya bunlar ne? Abi ya bir dakika öleceğim. Öl. Kapın. Abi ya. Ya gel hadi gel lütfen. Öyle öyle. Oğlum gel oğlum bak korkmuyor musun? Senden korkan ben gibi olsun. Yürü git basket ol döverim ha seni. Öldürürüm ikinizi de. Hadi alsın sıra sende. Vuramıyorum. Hayır hayır bir canım kaldı. Bir dakika vurma. Senin Allah belanı versin, niye vermez? Sandıkta kılıç falan bir şey yok mu? Hiçbir şey yok yok. Nasıl olsa biraz düzeldi. Gel seni yiyeceğim. Donuyor ya. Gel oğlum gel kaçma. Bir de böyle ekipmanlarımı alayım. Kafana sıkmaya geliyor.
Tahtamım her şeyim. Emek. Hadi şimdi gel oğlum. Bak orada daha kaç tane var? Bir, iki, üç tane daha var. Ama onların yanına gitmeyeceğim. Gel. Gel. Lan. Kask. Kask kırılmak üzere. Oyo. Of. Artık kafa üstü düştüğümüzde biraz daha yavaş. Şimdi. Şimdi, şimdi ne yapacağız? İşte ben biraz araştırıp geliyorum. Lan oğlum bu ne? Arkadaşlar burada gizli bir yer buldum. Uzak uzak korkuyorum. Kaskım var. Al baltayı. Hay. Tabelalar var, tabelalar var.
Tabelaları oku.
Olmadan buraya bir şey yapmaz.
Oku tabelaları.
Bu ne? Ölen köylünün intikamı aldı. Ölen köylü derken? Sanırım hatırladım. Bizim Eskişehir'imizdeki bina yandığında köylü de vardı. Ve sıra sende. Ölen köylünün intikamı aldı ve sıra sende. Sonun olacak. Başka tabela yok mu? Kumlar var burada. Çok yavaşladım. <clears throat> Sonun olacak. Sonun olacak. Ölen köylünün intikamını aldı. Ve sırası. Ölen köylünün intikamını aldı. Düşme düşme, hayır hayır, çık buradan. Arkadaşlar bir şey var burada ama. Yakında çıkar. Çıkamıyorum. Hadi lütfen çık. Hadi. Artık buraya gelmek bile istemiyorum. Ne ya? Ölen kan çık. Önce buradaki redstone meşaleleri. Yok, orada bir tane daha tabela var. Yokmuş. Biri kapatmış üstümü. Orada iki tane. Hepinizi öldür.
Hayır abi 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 lütfen. Lan git oğlum bak. Neredesin? Atının iki vuruşluk işi var. Ne oluyor oğlum? Bana ok işlemez. Kaskım var. Gel. Gel gel. Gel havan kimin senin kardeş? Bunu takayım daha iyi. İron elmas kask. O demir kask. Üf, bir şey fark etmez. Çok kötü donuyor. En son bir dakika şurada bir yer açılmış. Az önceki geldiğimiz. Adam buraya da sistem yapmış. Yeni donuyor ya. Oğlum, oyunda biri mi var? Ya bir dakika, bir dakika. Çok kötü. Ben bir gideyim uyuyayım, sabah olsun. Hı. Öldüreyim ikisini de. Şurası da maden. Yani tamam hadi göstereyim. Burası maden. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çıkacağız? Ay. Allah çarpsın bunu biz açmadık. Ben geliyorum.
Yok. Sen şimdi yok. Ben açmadım bile.
Ulan Creeper patlasa her yer patlardı.
Günah lanetli. <laughs> Ya. Yemin ederim ben rüya görüyorum.
Ben patlatacağım da.
Ne?
Ne yapamıyorum?
Ne?
Ya yapışmıyor.
Ya her o her şey.
Ne yapacağım ben? Video bayağı şey yapmam.
Ya diyor. Video bitsin. Nasıl arkadaşlar?
Şöyle arkadaşlar bu, bugün bugün de bu kadardı. Hmm, gelirse
on beş bin.
ve şey hep geliyor. Şey on beş bin like gelirse şey bu videonun devamı gelecek.
on beş bin like.